Ben güzel bir isim buldum yavruya. Umut olsun adı ha, ne dersin?
Buyurun. Peki, bekleyin. Seni istiyorlar. Fabrikadan arıyorlar. Çok önemliymiş.
Evde olmadığımı söyle.
Karga karga gak dedi, çık şu dala bak dedi. Çıktım baktım şu dala, aman şu karga ne budala. Hu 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 hu, hu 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 hu. Kargada seni tutarım, kanadını yolarım, yelpazeler yaparım, hanımlara satarım. Hu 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 hu, hu yavruma hu bebime hu hu hu.
<laughs> Susma, devam et. Senelerdir seninki kadar güzel bir ses duymamıştım. Yapacağın iş belli senin. Kapı kapı dolaşıp ona buna boyun bükmeyeceksin.
Ne yapacağım?
Şarkı söyleyeceksin.
Şarkı mı? Ben mi?
Sen evet, böyle bir ses ortalığı birbirine katabilir. Kısa bir zaman ders vereceğim sana. Sonra da göğsümü gere gere götürüp dinleteceğim.
Yapamam, beceremem. Sahneye çıkmak, içki içenleri eğlendirmek benim yapabileceğim bir şey değil.
Ne varmış yapamayacak? Soyunup dökünmeyeceksin, göbek atmayacaksın, namusunla çalışıp para kazanacaksın.
Yapamam dedim.
Sabahtan akşama kadar el yanında didinip, yorulup bir ayda kazanacağın parayı bir gecede alacaksın. Kendini de yavrunu da yokluktan kurtaracaksın. Kendini değil, şu günahsız çocuğu düşün.
Geceleri kime bırakırım, kim bakar kızıma?
Gündüzleri çalıştığın zaman kim bakacaksa o, Nahide Hanım.
Böyle bir fedakarlığı nasıl isterim ihtiyar kadından?
Bedava bakmayacak, para vereceksin. O fukaranın da eli bollaşacak. Şimdiye kadar sana ettiği iyilikleri de ödemiş olacaksın. Fena mı? Hı?
Polisin araması da netice vermedi. Son çareye başvurmak zorundayım.
Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Gazeteye ilan vereceğim, çağrı ilanı. Hemen yazın. Şöyle başlayacak. Sevgili eşim Pınar. Suçsuz olduğunu ispat edebilmem için evine dönmeni, beni bir defa dinlemeni istiyorum.
Gördün mü şu ilanı?
Ben verdim. Dostlarımıza küçük düştüğümüz için üzülmüşsündür tabii.
Şu gazino reklamını sordum. Bak şu resme, iyice bak. Pınar değil mi? İsmini değiştirmiş. Başını yana çevirmiş ama tanıdım hemen. Gözün aydın abi.
Hani kuşlar ağaçlar, bin bir renkli çiçekler, nasıl yakalamıştın saçlarımdan baharı.
Seni sahnede gördüğüme, dinlediğime hala inanamıyorum. Her halinde başka güzeldin. Bir harikaydın bu gece Pınar.
Nasıl iğrenç bir kahpe olduğunu söylerken haklıymış Aysel. Senin için çektiğim acılara lanet olsun! Senin gibi bir kahpe çocuğuna ancak böyle biri yakışır.
Üzülme. Zaten istememiştim bu herifi. Bırakıp kaçmıştın. Ben varım artık. Seni aylardır nasıl aradığımı...
Defol! Katil etme beni!
Kovdu seni, duymadın mı?
Kendimi zorlayarak ondan nefret etmeye çalıştım. Olmadı. Onu hep sevdim. Bir gün bile unutamadım. Vazgeçemedim. Onu görebilmek, kavuşabilmek ümidiyle gazetede resmimin çıkmasını kabul ettim.
Oh, şimdi her şey bitti. Hayat bitti benim için. <laughs>
Yalan yüzünden, iftira yüzünden yıkmayın yuvanızı. Gördüklerinize, duyduklarınıza inanıp, yanılıp perişan olduğunuz yetmedi mi artık?
Boşuna yollamış seni. Hangi yüzle, hangi cesaretle masum olduğunu söyleyebiliyor?
Sen nasıl masumken suçlu gibi göründünse, şimdi de Pınar aynı felakete uğradı zavallı.
Sana mı inanacağım, gördüklerime mi?
Senin gördüğüne bir kör inanır ancak. Pınar seni seviyor, sana tapıyor o masum. Aylardır aynı evdeyiz, o Cevat köpeği bir defa bile kapısını çalmadı. Pınar'ı bir kul bile aramadı. Sahneye de ben çıkarttım zorla. Çocuğuna bakmaya mecburdu, muhtaçtı.
Nasıl? Çocuk mu?
Babasın, nur topu gibi bir kızım var. Beni de Pınar yollamadı. Haberi bile yok. Vicdanımın emriyle geldim. Aynı acıyı çektiğin için Pınar'ı anlayacağını, bir defa olsun dinleyeceğini, çocuğuna koşacağını sanmıştım ama aldanmışım. Sana değil, Cevat alçağına gitmeliymişim.
Niçin?
Onu gebertmeye!
Yalan da söylerim, iftira da atarım. Sana ne?
İkisi de günahsız, tam kavuşacakları sıra senin belana uğradılar. Gidip her şeyi anlatacaksın, yoksa kurtulamazsın elimden.
Dayak yemeden defol, bunak herif!
Ah!
Pınar benimdir artık. Elimden kimse alamaz.
Ben sağken kılına dokunamazsın onun. Elin görmesin yavrum. Şu ev cennete dönecek az sonra. Hadi gel.
Pınar? Pınar. Pınar! Pınar aç gözlerini!
Ölümümden kimse sorumlu değildir. Dünyada her şeye razıydım ama çocuğumun babasısın. Sevdiğim adamın beni kötü bilmesine, namusumun kaybetmiş bir kadın olarak tanımasına dayanacak gücüm kalmadı. Çocuğumu babasına kavuşturursanız, mezarımda müsterih uyuyacağım.
Nasıl doktor bey?
Tam zamanında getirmişsiniz. Yoksa kurtulamazdı.
Yaşayacak değil mi?
Öldürücü dozda uyku ilacı almış. Midesini yıkadık. Yarın ayağa kalkacaktır.
Sağ olun doktor bey, sağ olun.
Rica ederim efendim, vazifemiz.
Yaşayacaksın. Bir daha hiç ayrılmayacağız. Hepsi bitti. Kurtulduk. Beni affedebilecek misin?
Yaşamak istiyorum artık. Senin için, çocuğum için yaşayacağım.